Afyonkarahisar Berberler ve Kuaförler Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Suat Uygur'la birlikteyiz. Sayın Başkanım, Rehberlik Araştırma Merkezi salonunda bir eğitim faaliyetiyle daha e, oda üyelerinizi buluşturdunuz. Kaçıncı eğitiminiz göreve seçildikten bu yana ve eğitim faaliyeti hakkında bilgilendirir misiniz?
Tabii ki e, biz göreve seçildiğinde, seçilmeden önce şunu söylemiştik. Biz eğitime ayrı bir önem vereceğiz demiştik ve hakikaten de başladığımız gibi eğitime ayrı bir önem veriyoruz. Biz göreve seçildikten bir ay sonra erkek kuaförlerimize bir eğitim de gerçekleştirdik. Bu ay içerisinde, Nisan içerisinde e, Geleceğin Ustaları Sizsiniz projemizle kalfalarımıza eğitim verdik. on dokuz Nisan'da. yirmi iki Nisan e, günü bugün de e, Marka Sizsiniz adı altında makyaj eğitimi, e, protez e, tırnak eğitimi konusunda da e, meslektaşlarımızla bilgi paylaşımında bulunmuş bulunuyoruz.
Bugünkü eğitimin içeriği nedir Sayın Başkanım? Bildiğim kadarıyla e, kadın kuaförlerine yönelik bir eğitim.
Tabii kesinlikle. E, Selin Sürmen hanımefendi var eğitmenimiz. E, kalıcı makyaj ve protez tırnak hakkında, aynı zamanda müşteri memnuniyeti hakkında bilgi akışı sağlıyorlar. Tabii burada e, dediğimiz gibi yıllardan beri yapılmayan işleri yapıyoruz. E, eğitime ayrı bir önem veriyoruz. Meslektaşlarımızın da katılımları güzel. İnşallah e, workshop şeklinde yaptığımız ilerleyen zamanlarda birebir eğitimlerle sürdüreceğiz. Katılımlarından dolayı tüm meslektaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Burası gerçekten mahrum kalmış bu tarz e, şeylere, e, branşlara. Şimdi salonda ipek kirpik uygulamaları yapanlar var mı? Siz, siz, iki etti. Başka? Efendim? Orta derece. Eğitim aldınız mı? Aldınız. Şimdi ipek kirpik araları, aramızda böyle bir konuşmasak dikkatim çabuk dağılıyor çünkü. Uğultu direkt buraya geliyor. İpek kirpik uygulamalarında en çok karşılaşılan sorun hangisi? Başka? Kirpikler dökülüyor. Evet. Yanlış uygulama yapılırsa, müşteriye nasıl kullanacağıyla alakalı düzgün bir şekilde bilgi verilmezse, uygulama yaparken kullanılan ürünler kalitesiz ise, özellikle yapıştırıcıdan bahsediyorum, kendi mevcut kirpiğini de döker.